Benim için insan hakları kadının şiddet görmeden özgürce yaşayabilmesidir.
Bana bağlı dört okulda da sınav normal olarak başladı. Herhangi bir nokta yok. Anlaşıldı, tamam. 66 10 merkez 33 35.
Benim için insan hakları kadınların şiddet görmeden yaşayabilmesidir.
Benim için insan hakları türbanlı olduğum için yargılanmamaktır.
Nasıl dibimde duramazsın? Burası
Göstermeyeceğim kimliğimi.
Göstermiyorsan kalk git arkadaşım. Ne işin var senin burada? Hayır yani kayıp yerim mekan.
Beraber
Benim için insan hakları seçme ve seçilme özgürlüğüdür.
Benim için önemli olan küçük çocukların öldürülmemesidir.
Benim için insan hakları herkesin düşüncesini özgürce ifade etmesidir.
Benim için insan hakları çocukların parkta korkusuzca oynamalarıdır.
Benim için insan hakları özgürce dolaşmaktır.
İnsan hakları bence dış görünüşle yargılanmamalı.
Benim için insan hakları Türkiye haricindeki her yerde.
İnsan hakları özgürce yaşamaktır.
Benim için insan hakları engelsiz yaşamaktır.
İnsan hakları onurumdur.
Benim için insan hakları ekmek tekneme zarar gelmemesi.
Benim için insan hakları sokak ortasında yalanabilmektir ve biraz da yatabilmek. <laughs>